Merhaba arkadaşlar, Azime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dondurmalı irmik helvası yapacağız. Şerbetimizle başlıyoruz. Bir kase şeker. Herhangi bir kase kullanabilirsiniz. Ölçüleri aynı olursa hiçbir şey olmaz. Bir kaseden biraz fazla su ilave ediyoruz. Ocağımıza alıyoruz şerbetimizi. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz şerbetimizi ve diğer malzemelerimize geçiyoruz. Helvamızın yapımına geçiyoruz. 100 gram margarinimiz var. Tereyağı da kullanabiliriz arzuya göre. Yarım çay bardağından biraz az zeytinyağımız. Yağların erimesi gerekiyor. İyice eritiyoruz. Yağımız eridi. İrmiğimizi ilave ediyoruz bir kase. Kavuruyoruz rengi dönene kadar.
I was ready to surrender my heart to you, only you. These lights all around me keep blinding my eyes from you and the truth. Don't tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life, save my life. If you keep on, you keep on, you're making the waves. You and I will never be saved, be saved. If the walls come down, will you pick me off the ground? If the walls come down, will you save
Şerbetimiz kaynadı. Kapatıyoruz altını. Ağzını da kapatıyoruz, bırakıyoruz.
me or burn me down?
Evet, helvamızın rengi güzel oldu. Şerbetiyle buluşturmaya geldi yavaş yavaş.
I was ready to surrender my heart to you, only you. These lights all around me keep blinding my eyes from you and the truth. Don't tell me.
Şerbetimizi ilave ettik. Kaynamaya başladıktan sonra altını kapatıyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. 15-20 dakika soğuyana kadar bırakıyoruz. Helvamız demlendi. Jelatin sermiştim. Kalıbımızı alıyoruz. Dondurmasıyla buluşturacağız.
Don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my life. If you keep on, you keep on, you're making the waves. You and I will never be saved. Be saved. If the walls come down, will you pick me off the ground? If the walls come down, will you save me or burn me down?
Dondurmalı irmik helvamız hazır. Afiyet olsun. Eğer siz de bu tarifi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.